Arkaya o kadar Samurai Jack yapıştırdım, gözükmüyor. Abi biz onu boşuna mı yapıştırdık ya? Bugün Slendrina ile yüzleşeceğim. Evet, çocukluğumun korkusu, korku oyunu. Artık yüzleşme vakti. Ha, bir de güzel yorumlar için de sağ olun. Buraya koyacağım. 1850 aboneyiz, 2000 olacağız hadi. Şimdi hemen abone ol. Oğlum şu müzik çok korkunç ya. Oğlum bunu gece gece çekmese miydim ya? Korkmaya başladım bak. 1, 2 ve 3 var. Hepsini bitiririz abi, hiç sıkıntı yok. Medium. Kıyafette medium. Her şeyde medium. Bak medium iyidir. Tamam, 4 tane kapımız var. Anahtar topluyorduk galiba hatırladığım kadarıyla. Abi bak hiç oyalanmayacağım. Hiç oyunun korkutmasına müsaade etmeyeceğim. Bu sensitive birazcık... Ha, baştan başladı ya. Zaten baştaydık ki niye ben ağladım. Ufak bir RP yapayım dedim. Baktık yok. Geri... Yo, varmış lan. Vay benim kör gözüme. Kitap bir tane oldu. 8 tane kitap lazım. Abi çocukken küçüktük. Bilmiyorduk. Toyduk. Artık büyüdük. Eskisi kadar korkacağımı çok düşünmüyorum. Yine korkarım. Ama çok korkmam. O ses ne? Dostum. Abi galiba kaybolduk ya. Nereye gittim bilmiyorum ama. Anahtar var burada. Güzel bir tane anahtarımız oldu. Bu kapı ne? Anahtar kullandık. Allah! Oh! Çok korktum. İkinci kitabı da bulduk. Güzel. Hızlıdan abi bak, hızlıdan. Baktık hiçbir şey yok. Devam. Baktık hiçbir şey yok. Devam. Burada niye kan var hocam? Oraya en son. Aa, üçüncü kitap. Oyun bitti bu arada. Abi ben size diyorum, abartıyoruz. Aslında bu oyun kolay. Bana güvenin abi. Oo, geçti. Oğlum oyunda öyle bir şey var mıydı ya? Ben ilk defa gördüm burada. Oğlum bu sesler ne ya? Bu oyun değiştirmişler ha. Aha, dördüncü kitap. Abi oyun bitti. Bir anahtarımız daha var. Güzel. Burayı aç abi. Allah! Oğlum çok korktum ya. Gözüme kirpim düştü. Neyse iki anahtarımız oldu artık. Anahtar mı var orada? Kitap var. Beşinci kitabı da bulduk. Güzel. Oyunu yalnız şu anda speedrun atıyorum. Bak dünya rekoru. Türkiye'de değil, dünya. Bir gün her şey çok güzel olacak. Ben galiba kaybolmuş olabilirim ya. Aa, kitap. 6 oldu. Kaldı 2 tane. Hard'da bile oynarmışız, biliyorsunuz mu? Şöyle bakalım abi. Buraya bir anahtar harcadık ve bir anahtar bak. Bir tane verdin, bir tane aldın. Her zaman hayatta böyledir. Ne verirsen onu alırsın bak. İyilik yap, iyilik bul demişler. Anladınız mı? İyilik yapacaksınız ve iyilik bulacaksınız. Bunu bir kenara yazın hocam.
Ben yanlış mı gördüm? Selamun aleyküm. Tamam, buralar temiz abi, bak hızlısından oynuyorum. Korkaklığı bırakma yok. Ne dedim lan ben az önce? Aha, bir tane daha kitap bulduk. Bir tane kaldı. Burası boş. Ben arkamı dönmem. Geri geri gideceğiz. Bir şey var orada, anahtar var. Tamam, sıkıntı yok. Allah'ım, sıkıntı varmış. Çok kötüyüm. Kalbim duracak galiba benim bu videoda. Bağırma, bağırma. Ne oluyor oğlum? Alo. Abi ben oynamak istemiyorum. Ben oynamak istemiyorum. Ben oynamak istemiyorum. Senin Allah. Yemin ederim bu oyun böyle değildi. Değiştirmişler. Abi çok korkunç. Elim ayağım birbirine girdi. Neyse, kitabı bulduk. Kaç abi. Abi elim ayağım birbirine girdi. Ulan bu kadar korktum var ya, kayıtta değilsek. Tövbe estağfurullah. Küfür etmek istemiyorum bak. Harbi diyorum. Yapma. Slendrina. Oh be. Çıktık abi. Bağırma bağırma. Hızlısından ikinci oyuna geçiyorum bak, hızlısından. Burada bir merdiven var. Tamam. Bu arada bunu hiç hatırlamıyorum ya. Oynamamış bile olabilirim. Burada bir kitabımız var bile. Çok güzel bak, bir tane bitti bile. Abi nerelere gittiğimi unutuyorum bak ben. Planlı gideceğiz. Burası kilitli bak, unutmayalım. Bak bu sefer korkmam. Onu bir kere yerler dostum. Allah Allah. Ya var ya, ya var ya, ya var ya. Tamam, şurada kilitli oda vardı. Aç orayı abi. Burada hiçbir şey yok. Mükemmel. O piti piti karamele sepeti tematik. Kapı kilitli abi, mecbur buradan gireceğiz. Boşu boşuna şey yaptık. Bir tane daha kitap. Güzel, iki oldu, güzel. Allah, kapıdan korktum. Allah, arka arkaya korktum. Çok güzel. Bir ses geliyor. Alo. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oh, çok gerildim abi, çok gerildim. Benim bir süre korku oyunu oynamamam lazım ya. Allah, kapıdan korktum. Çok güzel. Bir tane anahtar bulduk. Bir tane anahtar verdik ve bir kitap aldık. Çok güzel. İyi, iyi bir ticaret. Abi bari cümlem bitsin ya. Ya bari cümlem bitsin ya. Vallahi bak çok sinirlendim artık ya. Bu ışık da gözümü acıtıyor ya. Selamun aleyküm. Bu ne ya? Allah! <laughs> Abi yapma, dayanamıyorum artık ya. Dayanamıyorum. 5 oldu, ne olur bitsin şu çile. Oğlum ben küçükken iyi ki bunu oynamamışım. Bayılırdım lan muhtemelen. Burayı aç.
Bence burası daha iyi. Aa, 6. kitap. Mükemmel. Kaldı 2. Ya, matematiği olmayanlar için. Abim gelme. Bir anahtar daha gitti. Güzel bir kitap aldık. Bir anahtar verdik. Çok güzel ticaret. Burada ne var? Tamam. Bir şey. Oh, öpüştük galiba Slendrina'ya az önce. Abi çok korktum. Allah! Lan bir dur arka arkaya. Burada ne var? Bak kitapları aldım. Oyunu bitireceğim anladı ya. Hemen spawn olmaya başladı arka arkaya. İyi bir insan olmaktan geçiyor her şey. Haksız mıyım arkadaşlar? İyi insan olmak önemli değil mi bu dünyada? Bak mesela iyi bir insan olduğum için bitirdim şu anda ben bu oyunu. Şşt, şşt. Abim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çıkış nerede abi? Çıkışa gidelim. Gözünüzü seveyim ya. Nerede abi bu çıkış? Abi ben kayboldum ya. Yeter ya. Galiba bulamayacağım ben ya çıkışı. Aa, çıkış. Oh be. Ve çıktık. Oh. Hatırladın mı lan beni? He? Uf, kalbim sıkışıyor. Alo.
Bak şimdi gel kanka, sana hemen bir şey göstereceğim.
Kanka ben korku oyunu videosu çekiyorum da diyecektim. Bir 5 dakikası kaldı diyecektim. <laughs>
Şu logo neye benziyor?
Kanka keşke videoda bunu göstermeseydin. <laughs> Kanka bu ne benziyor?
<laughs>
Doğru mu?
Kanka değil mi yani?
Bu nerede paylaşılmış bu? Dur. Şirketin logosu.
Panolarda kanka, reklam panolarında.
Ha pardon. Abi devletimiz ne diyorsa o, ben bilmem. Kapat abi.
Yayınlayamazsın özel.
Kapat abi. Aa, biz konuşuyoruz değil mi lan?
Çıkartma, çıkartma, kaldır lan o logoyu.
Mükemmel bir davaydı kanka. Oyunun arasına mükemmel bunu koyacağım.
Kanka kesinlikle, kesinlikle.
Ben bu Slendrina'yı bitirip geliyorum kanka hemen.
Tamamdır.
Evet, devam edebiliriz. Ufak bir araydı. Reklam arası gibi düşünün. Hızlıdan bitireceğim. Hızlısında anahtar 1. 1. Kitap 1. Bak speedrun atıyorum. Speedrun atıyorum. Bak gördünüz mü? Korkmadım bile. Çünkü niye? Yakalanmadım. Bak kitabı buraya koymazsın. Ayıp. Ayıptır. İlla böyle duvar arkalarına bakacağız o zaman. Oğlum 2 kitap bulduk bile lan hiç korkmadan. Süper ilerliyoruz ha. Hop. 3 oldu. Abi speedrun'ı kes. Çok iyi gidiyoruz ya. Çok iyi gidiyoruz ya. Belliydi böyle olacağı. Bir şey olacağı belliydi. Altıma yaptım galiba. 4 oldu. Oğlum şu anda var ya adeta Slendrina ile yüzleşiyorum bak. Aa, bir tane daha kitap varmış. Az daha gidiyordu bak. 5 oldu. Çok güzel. Abi dikkatli bakmak lazım bu oyunda. Korkmadım. Abi galiba korkumu yendim ya. Galiba yendim ya. 6 oldu. Hop anahtarı aldım. O neydi lan? O neydi oğlum? Yine korkmadım bu arada. Farkında mısınız? Buraya bakmış mıydık? Bakmamışız. Buraya da bakalım hızlıdan. Var mı bir şey? Yok. Var mı bir şey? Yok, korkmuyorum, korkmuyorum. 7 oldu. Bitti oyun. Oğlum yendim lan seni Slendrina. Yendim lan. Boşa. Çok güzel. Bitti oyun. Korkumu yendim. Şu an çok mutluyum ya. Bu arada bir şey mi size? Speedrun atmış bile olabiliriz. Bitti.
Yes. Adamı öyle yenerler yenerler lan. Abi korkumu yendim. Slendrina ile yüzleştim. Bu oyunu bitirdim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun. Video biter.